Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Bugün Avrupa serverındayız sanırım. Tank Karina oynayacağım. Yeni meta bir kahraman. Ee, normalde A P şeklinde oynanıyordu. Son zamanlarda Asya'da ve farklı ülkelerde tank olarak oynandığını görüyoruz. Hep birlikte inceleyeceğiz, neymiş ne değilmiş göreceğiz. Bakalım kahramanın yapabilecekleri nedir? Tankı vurabiliyor mu, hasar atabiliyor mu? Veya eksikleri var mı? Hep birlikte göreceğiz. Hemen yükleme ekranımızda olsun. Yükleme ekranımızda şimdi doldu, gayet güzel.
Welcome to Mobile Legends!
Hemen bekleme süresine bakıyorum. beş virgül yedi, yedi virgül altı.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
İkinci skill ile başlamak biraz daha mantıklı geldi bana.
Smash them! All troops deployed!
Bot tercihine bakarsak pot olarak direkt şöyle zırh potu alacağım.
Okay.
Çok güzel kostüm ve renklendirmedir bu arada.
There are consequences.
Çok önceden almıştım.
Whichever path you take,
Karina'nın bu kostüm ve renklendirmesine bayılıyorum.
Initiate retreat!
I am my own salvation.
Güzel. Ee, hoş geldin. Öyle kolayca
Fear. A strange word.
ölmem sanırım. Bir tur çıkalım. Öyle kolayca çarpı atmak istemedim. Son saniyesine kadar
The best assassination.
First blood!
bekledim. Güzel bir asist aldım. Bana doğru gelmeye çalışıyor sanırım. Aslında büyü direnci botu yapalım.
An ally has been slain.
A P savunmasını biraz erteleriz. Güzel, tamam, çıkalım. Buraya dönelim. Yapacak bir şey yok belli.
The best assassination comes in the form of art.
Çocukta bir sorun var ama ne yapıyor ben anlamadım.
I fleetingly heartbreak
Ölmek için
Sister,
yer arıyor sanırım.
You have slain an enemy!
Güzel. Ters attı ikinci skill'i.
I am my own salvation.
Bu arada evdaymışız, evet. Bir an dedim değil miyiz ama evdaymışız.
<laughs> How do you cast a shadow? I live every day.
You have slain an enemy! Double kill!
Güzel.
Triple kill! Okay.
Ben kuleye ölmedim, süper. Biraz delay'im olduğu için kule altında kalabiliyorum.
Well played. Shut down.
Şu an öldüm.
Okay, okay.
Ee, şunu alalım hemen. Bu item alacağım ilk item olarak. Hem slow veriyor hem birazcık da olsa gerçek hasarı var.
Darkness is true, but it's time to end its reign.
Gayet güzel bir item. Red buff aldıktan sonra bir turtle yapalım. Sonrasına bakarız.
The dark Is my camouflage.
Initiate retreat.
How exceedingly heartbreaking an outcome. The dark is my camouflage.
Hmm, bir free var mı diye bakıyorum. Göremiyorum. Biliyorsunuz ki Kar- Karina Kagura karıştırıyorum. Karina oynamanın inceliklerinden biri free'yi
Catch a shadow.
Attack the turtle.
koklamak. Hemen geliyorum Turtle'a. Takımım katılırsa muhteşem olur.
Ult is not ready. Launch attack.
Um,
The enemy has slain. You have slain an enemy.
Geliyorum ona.
Double kill.
Güzel. Devamına geliyorum.
let's get moving.
Buradaymış.
Killing spree. Request backup.
Güzel bir tur çıkalım.
There are consequences.
Battle spell is ready.
Whichever consequences.
Ult is not ready.
Gerek yok bence ama.
I don't mind getting my hands dirty.
Okay.
Robotik şeyini alırlarsa, devam ederlerse bir şeyler deneyebiliriz.
Let's get moving.
Launch Battle spell in cooldown. An enemy has been slain.
Süper, onu da kestik.
I am my own salvation.
Athena alabilirim bence ikinci item veya lanetli miğfer.
Darkness nurtured me, but it's time to end its reign.
Nerede item? Bunu mu alsam? Bunu alayım, hem can da veriyor.
I am my own salvation.
Geldim, yetişir miyim? Fight'a yetişemedim. Şöyle gidelim bakalım.
I don't mind getting my hands dirty.
Ult is not ready.
The dark is my camouflage.
Alucard'ı gördük.
I am my own.
Mega kill! Good game.
Shut down. Double kill.
Ah. İki kere ultiye bastım.
Shut down.
Sonrasında şeye girdim, Beleri'ye girdim. Biraz benim misclick'im ve kahramanın yeni haline rework'li bir, önceden kalan bir rework'ü var. O haline pek alışık olmadığımdan kaynaklı. Benim de hatam var. Belki de ölürdüm. Bilmiyorum. Ama deneme yapmış olduk. Ben ne alabilirim şimdiki item? Bir bakıyorum. Ayaz alabilirim sanırım. Ayaz alayım. Full tank yapmayacağım arkadaşlar ben. Sanırım full tank yapıyorlar. Şey yapacağım.
I live every day as if it's my last.
Felaket tellalı da alacağım.
Launch attack. Attack the turtle.
How exceedingly heartbreaking an outcome.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Güzel. Direkt turtle yapalım.
Attack the turtle.
Alucard'ın gelip çalacağını hiç düşünmüyorum. Şunu bildireyim tek ama.
Battle spell in cooldown. An ally has slain the turtle. Okay, you have slain an enemy.
Hmm, Okey, yapacak bir şey yok. Şunun ultisini alalım, direkt atamazsın.
My soul is mine.
Battle spell in cooldown. Launch attack. Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. An ally has been Your team destroyed a turret. Enemy double kill.
Hmm, vuramadım. Karina soru işareti.
An enemy has been slain. Good game.
Ne soru işareti kardeş?
Ally has been slain.
Ya karışık verdim skill'leri falan bu arada. Sanırım ilk ikinci skill başlanıp birinciyi
There are
herhalde Retrimi soruyordu, var mıydı yok muydu?
whichever path you
Ama ben onunla anlaşana kadar zaman geçer.
No one sees me. I was never here.
Tamam, oraya doğru gelirim. Bir felaket tellal alalım.
The best assassination comes in the form of art. How exceedingly heartbreaking an outcome.
Enemy missing. Attack!
Geliyorum oraya.
The light never casts us out.
You have slain an enemy. Attack the Lord.
Olur, Lord yapabiliriz, hemen giriyorum.
Request backup. Attack the Lord.
I live every day as if it's my last.
An ally has slain Lord.
Hmm, çarpı kullanamadım bile.
An enemy has been slain.
Bir tur uzaklaşalım.
Ult is not ready. Launch attack! Launch attack!
Ult is not ready.
You have slain an enemy.
Blue buff'a doğru dönebilirim. Fazla uzatmaya gerek yok gibi burada.
Ult is not ready.
The light never counts us out.
Your team destroyed a turret.
Son item'da bunu alacağım ben. Bolca canım olur hem.
Your team destroyed a turret.
I don't mind getting my hands dirty.
Battle spell in cooldown. Your team destroyed a turret.
Cooldown.
Initiate retreat.
Have
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Geliyorum arkalamaya ama çalar mı kill mil bilmem.
Launch attack!
Let's get moving.
Your team destroyed a turret. Battle spell in cooldown.
I am my own salvation. Let's get moving. How do you catch a shadow?
I'm getting okay.
Bayağı vurdular onu karda ama düşmedi.
I am my own salvation.
Geliyorum.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
I was not.
An enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Double kill.
Güzel oynadık.
Thank you. Request backup.
Wiped out. We used to hold dear to each other.
Your team Launch destroyed a turret. Request backup.
Burada maç biter sanırım. Aynen bitti. Arkadaşlar tank Karina genel olarak gerçek hasara bağlı olduğu için e, tank kastığımızda yine hasarını verebiliyor.
Victory!
Genel olarak, olarak kahraman hoşuma gitti. Benim build'im biraz değişik oldu. Skill'leri de sanırım ikinci skill verilip bir fulleniyor. E, ben biraz karışık yaptım. Son iki item'ı da hem canım olsun hem biraz daha hasarım olsun diye çıktım. Bu maç da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, videoların süresi kısa olabiliyor, uzun olabiliyor. Sebebi ise internetim şu an bağlı değil. O yüzden internetim gelene kadar tek maçlık videolarla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, dediğim gibi hoşça kalın. Bay bay.